Şimdi Narin'le başlayalım. Narin, Narin Omerta sessizliği, Narin. Ben ilk günden beri dedim, yani baktım bu köy ne kadar diye, iki bin yirmi üç itibariyle sayılır nüfus rakamı bu tabii dört yüz kırk beş deniyor ama hani bu dört yüz kırk beş olsun, yedi yüz elli olsun, sekiz yüz zannetmiyorum. Ee, yani beş yüz civarında bir köy nüfusu bulunmaması, bilinmemesi enteresan. Ama organize bir cinayet varsa bu işin içinde, organize bir katliam varsa ve bu köy Ve bu köy işte e, bildik anlayışlar kapalı kalsın, kol kırılır yen içinde kalır, e, aile yapısı korunsun, dışarı aksedilmesin vesaire gibi anlayışlara sahipse ve bu anlayışları değiştirmek istemeyen, e, <laughs> yani isteyen diyelim, bu sosyal yapıyı, bu hastalıklı yapıyı kırmak isteyen bir e, yönetim anlayışı da yoksa, tam tersine dindar yetiş-, nesiller yetiştireceğiz vesaire de diye yirmi iki yıldır e, toplumdaki e, sosyolojik ilerlemeyi geriye çekmeye çalışan, kapalı toplumu dinsel ögeleri de içine eklediğinizde, tarikatları içine eklediğinizde daha da yoğunlaştıran bir yönetim anlayışı varsa bu olur. Ve ben o yüzden de bu ilk olay çıktığında demiştim ki süratle süratle o köydekilerin hepsinin, hepsinin gözaltına alınması gerekiyor. Hepsinin ifadeleri alınması gerekiyor. Tabii ki gizlilik kararı var, alınıyordur belki, onları bilmiyoruz. Bizimle yeterince paylaşılmıyor ama bugün ne gördük? Bugün şunu gördük. on dokuzuncu günde dere kenarında bulunduğu, çok sistematik bir şekilde içine taşlar koyarak suyun dışına bedenin çıkmasını engellemek üzere. Ama zannediyorum, ama zannediyorum on dokuz gündür o suyun içinde değil. Bu da e, adli tıp incelemesi için çok önemli, çok değerli. Her neyse sonuçları göreceğiz. Adli tıptaki incelemeleri vesaire göreceğiz. Beni ilgilendiren oradaki o hastalıklı yapı. sekiz yaşında bir kız çocuğunun böylesine ortadan kaybolmasına, yok olmasına dair herkesin, o köyde yaşayanların bilip susuyor olması. Ya biz burada çırpındık, biz burada çırpındık. sekiz yaşındaki o minicik melek can verirken nasıl çırpındı acaba? Nasıl çırpındı? Bunu biliyorsunuz ve susuyorsunuz hep beraber. Kadını, kızı, erkeği, <laughs> yaşlısı, genci hep beraber bir köyde susuyorsunuz. Amca, amca aynı zamanda muhtar, Hüdapar'la ilişkili diyorlar. Hüdapar reddetti, bilemem. Tarikatlar etkin deniyor, bilemem. Ama şu an itibariyle gördüğümüz anne, baba, iki kardeş, kuzenler vesaire hepsinin gözaltına alınmış olması. Savcılık, yeni savcılar da eklendi. Zannediyorum üç kişilik bir heyet oldu. Bunun üzerine gidiyorlar ve bu bulunacak. Ama bu bulunmasın diye on dokuz gündür devam eden o anlayışın kırılması gerekiyor ki biz bunu bir daha yaşamayalım. Yani Tekrar söyleyeceğim, yani ne İstanbul Sözleşmesi kaldırıldı değil mi? Kanunun adı ailenin korunması, kadına karşı şiddetin önlenmesi. Niye ailenin korunması? Kutsal aile değil mi? Anayasaya da taşımak istedi. Alın size kutsal aile. Alın size kutsal aile. Kutsal aile bu mudur? Çocuğun sebebi belli değil. İstismar mı edildi ki daha önce de bu ailenin bir kız çocuğunun daha aynı şekilde kaybolduğu söyleniyor. Belki o zaman soruşturmaya bile intikal etmedi. Üzeri kapatıldı. Yani bu, bu yapı nedir? Başka bir ilişki mi var saklanıyor yoksa her neyse ne, aman ailenin dışına çıkmasın. Aman e, ailenin itibarı zedelenmesin. Çocuklar ölürse ölsün. Hem de nasıl öldürüldüğünü bilmiyoruz. Yani bir takım iddialar var. Narin e, annesiyle amcası arasındaki ilişkiye şahit oldu. O yüzden bir takım iddialar var ki aile içinde böyle veya yakın çevrede böyle bir istismar olayları yaşanıyor. Bu ortaya çıkmaz. Her neyse ne. Vicdansızlık ordusu. Vicdansızların yaşadığı bir köy. Ama sadece o köy değil. Sadece o köy değil. Orada hakim değil bu anlayış. Bu anlayışın her yerde hakim kılacak o kadar elverişli bir iklim var ki Türkiye'de. O tohumlar, ekilen tohumlar boy verdi, boy verdi. Hatta şimdi daha da kök salsın diye uğraşıyorlar. Taliban zihniyetine uzak değiliz diyen bir anlayıştan ne beklersiniz ki? Kutsal aileymiş değil mi? Anayasaya da taşıyacak mısınız? Niye bireyi korumak yok? Niye kadını korumak yok? Niye çocuğu korumak yok? Aileyi korumak. Aileyi korumak nedir? Ha, kadın erkek evlilik birliği olsun. Kapının arkasında ne olursa olsun. Öyle mi? Öyle mi? İşte vicdanınız kurusun diyorum. Da başka bir şey demiyorum. Adalet anlayışınız buysa vicdanınız kurusun diyorum. Sevgili dostlar, bu organize bir cinayet. Bunu biliyoruz. Omerta yasası hakim kılındı. Bunu biliyoruz. Bu Omerta yasasının hakim kılınacak iklimi anlattım. Bu Omerta yasasının hakim kılınacak iklim var ama korkmayanlar bu Omerta yasasına, yani sessizlik yasasına sus. Kendi içimizde halledelim. Bu güveni bu halk nereden alıyor? Bu köylüler bu güveni nereden alıyor? Neden Omerta yasasının rahatlığı içindeler? Kendi içimizde hallederiz, bir şey olmaz. Rahatlığındalar da kanunlardan e, ka, e, sığınalım, kanunlara sığınalım, adliyenin kapısını çalalım, oranın rahatlığı ve güveni ve huzur içinde yaşayalım demiyorlar. Bu da enteresan. Bu soruyu da ortaya bırakayım. Bu gücü nereden alıyorlar? Ee, şimdi bir de bir şey hatırlatacağım size bu konuyu geçerken. Norveç'te böyle bir olay yaşanmıştı. Yani böyle bir olay derken istismarla falan ilgisi yok. Norveç'te bir çocuk, beş yaşında bir çocuk arkadaşları, akranları tarafından, altı yedi yaşlarındaki akranları tarafından seyrettikleri çizgi filmlerden ötürü etkilenerek taşlanmış, taşlanmış, dövüle, dövülmüş, şiddete uğramış ve karlar içinde bırakılıp gitmişti.
Gidin gitmişlerdi. Şimdi kıyamet koptu Norveç'te. Kıyamet. Bütün toplum ayağa kalktı. Bir çocuğa şiddet uygulanıyor ve bu bir çocuk tarafından da yapılıyor. Bunun altındaki sebepler nedir? Bunun dürtü nedir? Bu şiddet nasıl yaygınlaştı? Bir küçük çocuğun nasıl? Ve bunu izledikleri filmlere, medyaya, sosyal medyadaki durumlar, işte vesaire televizyondaki çizgi filmlere bağladılar. Bir tek ciddi bir araştırma, toplum bir kalkışma yaptı, bir eylem planı hazırladı ve Norveç bir daha o günkü gibi Norveç olmadı. Bir daha öyle bir olay da yaşanmadı. Ama bütün toplumun tek bir hedefi vardı. Çocukları yaşatmak. Anlatabiliyor muyum? Bizde de siyasetçiler toplumu eleştirmiyorlar. Oy alacaklar onlar da. Dönüştürmüyorlar da. Çünkü o toplumdaki bu kronik hastalıklar, kutuplaştırmalardan da besleniyorlar. Onlarından da oylar geliyor. Toplumu hem dönüştürmüyorlar hem toplumun iyileşmesi için, dönüşmesi için bir siyasetçi, yönetici sorumluluğuyla üzerine düşeni yapmıyorlar. Hem de bundan fayda sağlamaya çalışıyorlar.